Perviz Alemdar Production təqdim edir, təqdim edir.
Memati'yi neden öldürttün?
Emir aldım, uyguladım.
Emri kim verdi?
İhtiyarlar başkanı.
İhtiyarlar Başkanı neden Memati'yi öldürtmek istedi?
Bilmiyorum.
Sen İhtiyarlar Başkanı'nı gördün mü? Bu emri direkt o mu verdi?
O zaman başkan değildi. Üyeydi. Bana heyetin kararı iletildi, gereğini yaptım.
Peki Mete bu işin neresinde?
Mete'nin hiçbir şeyden haberi yok. İhtiyarlar beni yıllar önce onun yanına yerleştirdi.
Eski başkanı neden öldürdünüz?
Eski başkanın ölümü hakkında bilgim yok.
Başkanın ölümüyle Memati'nin ölümü arasında bağlantı var mı?
Bilmiyorum.
Sencer'e gidip başkanı öldüreceğini söyledi.
Kurtlar Vadisi Pusu.